Merhaba, Le Corbusier'in geleneksel mimarlığımıza ve şehirciliğimize dair söylediklerini, çıkarımlarını daha önce duymuş muydunuz? Gelin birlikte öğrenelim.
Modern mimarinin kurucularından olan Le Corbusier, Türk mimarlık ve şehircilik ilkelerini şöyle açıklar. Bir plan içeriden dışarıya doğru oluşturulur. Camilerde ve mimari eserlerde biçimsel saflık, yeşil şehir anlayışı, şehir estetiği kültürü, her şehrin kendine ve yere özgü dokusu ve yapısı. Le Corbusier bu çıkarımlarını Şark Seyahati adını verdi ve Türkiye'den önemli tarihi şehirleri de gezdiği seyahati sırasında yapmıştır. Geleneksel Türk mimarisinden de derinlemesine etkilenmiştir ve bu etkilenimini şu sözlerle ifade eder. Her şey beni Türklere ayrıcalıklı bir yer tanımama yöneltiyor. Onlar nazik, terbiyeli ve ağırbaşlıydılar. Çevrelerindeki varlıklara saygı duyuyorlardı. Mimari eserleri muazzam, güzel ve görkemlidir. Öylesine birlik, öylesine zamansızlık, öylesine bilgelik içeriyor sözleri ile de düşüncelerini ifade etmiştir.
Le Corbusier için bu topraklar sadece geçmişi değil, geleceği de temsil ediyordu. Peki ya biz? Bizler bu mirasa ne kadar sahip çıkabiliyoruz ya da ne kadar anlayabiliyor, anlatabiliyor ve gerçek manada bunu devam ettirebiliyoruz? Yoksa bizler geçmişimizin kadim bilgeliğini plansız kentleşmenin, kaba inşaatın ve gösteriş merakının arasında mı kaybettik? Artık gerçekten sormalıyız kendimize. Modern olacağız diye kendi köklerimizden ne kadar uzaklaştık ve en önemlisi ise bugünün mimarları olarak bu derin geçmişimize ve medeniyetimizin sesine ne kadar kulak verebiliyoruz?